Rahmet ve mağfiret iklimi üç ayların başlangıcı yirmi altı Ocak Regaip Kandilinde Afrika'dayız. Regaip günlerinde medreselerde ve yetimhanelerde yemek ikramları, oruçlu yavrularımız için iftar sofraları kurmaya gidiyoruz. Daha iyi şartlarda eğitim almaları ve Müslümanların namazlarını bir arada kılacakları Mekke-i Mükerreme Mescidinin temellerini atmaya, Kur'an-ı Kerim hediyesiyle talebeleri sevindirmeye gidiyoruz. Temiz suya ulaşmak her insanın hakkıdır. Daha temiz bir gelecek için temiz suya kavuşmak için su kuyuları açmaya gidiyoruz. Kıymetli Müslümanlar, Allahu Teala Ali İmran suresinde şöyle buyuruyor. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte kıyamet günü müminin gölgeliği onun verdiği sadakadır buyurmaktadır. Hepsi ve daha fazlası için w w w nokta kurander nokta org nokta t r.